Ablacığım, yapma ama böyle. Bir tanecik, bak bir lokmacık. Ha? İstemiyorum. Ama çok üzüyorsun beni. Üç gündür hiçbir şey yememişsin. Olmaz ki böyle. Benim hatırım için. Hadi lütfen.
Annemin böreğini istiyorum dedi. Yaptım, onu da yemedi.
Ablacığım lütfen bir bakar mısın bana? Açar mısın yorganı lütfen? Ama iyileşmek için yemen gerekiyor.
Ececiğim, sen yine mi yemiyorsun yemeğini kuzum benim?
Sana ne? Sanki çok umrunda da. Git işine bak sen.
Duru saçmalıyorsun şu an. Niye umursamayayım?
Asıl sen ne saçmalıyorsun? Rol yapmayı bırak artık. Başımıza ne geldiyse sizin yüzünüzden geldi zaten. O yüzden böyle alakan yokmuş gibi yapmaktan vazgeç, tamam mı?
Duru'cum, bak seni anlıyorum. Önce annen sonra baban. Anlıyorum seni ama yani benim de üstüme çok geliyorsun. Benim de sabrımın bir sınırı var ya. Olanların annemle bir alakası yok. Duru çek elini ya.
Duru.
Üf.
Duru.
Duru bırakır mısın kolumu?
Sen karışma.
Ece, gel hadi şunu yiyelim lütfen.
Parfüm mü bu? Berna'nın parfümü mü?
Hayır hayatım, zehir. Akrep zehri. Tanıdık gelir <laughs> diyordum ama hayret. Araknologların dediğine göre bu zehri içtiğinde kendi vücut sıvında boğularak ölürsün, ağzın köpürerek. Sen benim içimde öyle bir yara açtın ki Ferda. İçten içe çürüttün beni. Soluksuz bıraktın. Bana ne yaşattıysan aynısını yaşayacaksın. Hayatını zehir edeceğim senin. O şişeye baktıkça bize yaşattıklarını ve bundan sonra kendi yaşayacaklarını düşünürsün.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Görmüyor musun çocuğun halini? Utanmasan bir de çocuğun yanında olaylardan bahsedeceksin. Bir de babamın nasıl öldüğünü anlatsaydın. Ha? Mutlu olur muydun? Ya da annemi. Gölden cesedini nasıl çıkardıklarını mesela.
Duru tamam yeter ya. Tamam ya. Üf.
Tamam falan değil. Bir daha da sakın o kadını savunma bana. Sakın.
Duru benim kimseye savunduğum falan yok.
Ya ne yapıyorsun?
Ya ortada hiç kanıtlanmış bir şey yok. Annemin babana zarar verdiği ne malum ya?
Benim babamı senin annen öldürdü. Duydun mu? Zaten hayatımıza girdiğinizden beri tek bildiğimiz şey bu. Ölüm. Parazit gibisiniz ikiniz de. Kanımızla besleniyorsunuz resmen.
Duru. Bak benim sabrımın sınırını aştın sen, tamam mı?
Hmm.
Patlayacağım bir gün sana. Çok fena patlayacağım, haberin olsun. Yeter ya.
Oo. Günaydın.
Sen kimsin lan? Kimi bekliyorsun? Konuşsana arkadaşım. Ne ayaksın sen? Hayırdır?
Efe. Hadi gidelim. Hadi.
Arabayı getireyim.
Yok beraber gidelim hadi. Hadi Efe.
Hadi Efe.
Evet Hakan, istersen seni odaya çıkarayım. Yalnız Ece rahatsız.
Duru nerede?
Yukarıda.
O niye gelmedi? Niye seni gönderdi?
Bilmiyorum, ben yardımcı olurum.
Oo, Duru Hanım. Teşrif ettiniz sonunda.
Yine bardağın dibini görmüşsün belli. Ama benim bardağım taşmaya başladı, haberin olsun. Bir daha sakın evime böyle gelme.
Evine emredersin.
Ya sen bana niye inanmıyorsun? Ben bir şey yapmadım diyorum. Fikret'i ben öldürmedim.
Bu kız da kurtaramayacak seni. Polisler kurtaramayacak, hakimler, savcılar. Benden kurtulmak için ne yapacaksın biliyor musun? Kendi arzunla bile isteye içeceksin o zehri. Ölmek için değil, kurtulmak için içeceksin. Söz veriyorum sana.
Şu an müvekkilimi alenen tehdit ediyorsunuz.
Müvekkilim diyor hala, duyuyorsun değil mi? Sen nasıl bir insansın ki kendi öz kızın bile benimseyememiş seni.
Uzak dur benden.
Çok tanıdık geliyor bu söz. Uzak dur benden. Ben de sana zamanında aynı şeyi söylemiştim. Uzak dur bizden demiştim. Ama sen ne yaptın? Paramparça ettin bizi. Şimdi sıra bende. Bana yaşattıklarının aynısını yaşayacaksın. Eğer sen akrepsen ben de ateşim bundan sonra. Ne yaparsan yap, nereye gidersen git kurtulamayacaksın benden. Ya yanacaksın ya da kendi zehrinde boğulacaksın.
Ya delirmiş bu kadın ya. Delirmiş ya. Resmen bana taktı. Bana kafayı taktı.